Kıymetli belediye başkanlarımız, değerli basın mensupları, kıymetli Şanlıurfalılar, Türkiye'nin tarihi ve kültürel olarak en zengin şehirlerinden biri olan Şanlıurfa'da sizlerle bir arada gelmenin mutluluğunu yaşıyorum. Şehir buluşmalarımızda halkımızla bir araya gelmenin yaşattığı coşku hepimiz için bizi Türkiye Yüzyılı hedeflerimizin taşıyacak bir motivasyon sağlıyor. Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi Türkiye Yüzyılı olarak sembolleştirdiğimiz yeni dönemde ülkemizde bir barış, istikrar ve refah kuşağı tesis etmeyi hedefliyoruz. Şanlıurfa'da ülkemizin refahına önemli katkılar sunan bir şehrimiz. Şanlıurfa, tarihi, kültürü, bereketli bir toprakları ve unutulmaz lezzetleriyle eşsiz bir potansiyel sunuyor. Biz de bu kadim şehrin değerlerini korumaya ve geliştirmeye yönelik çalışmalar yürütüyoruz. Hizmet alanımızı sürekli genişletiyoruz. Bu yıl bildiğiniz gibi altı Şubat depremlerinden dolayı ülkece zorlu bir süreç yaşadık. Özellikle depremden etkilenen on bir ilimizde hayatın akışı değişti. Bu illerimizden biri olan Şanlıurfa'daki çalışmalarımızdan depremin açtığı yaraları sarmaya devam ediyoruz. Şubat ayından bugüne beş yüz otuz üç tır dolusu ayni yardım halkımıza ulaştırdık. Ayrıca depremden etkilenen vatandaşlarımızın temel ihtiyaçlarının karşılanması için Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na yüz milyon lira kaynak aktardık. Ayni ve nakdi desteğin yanı sıra psikososyal ekiplerimizle Şanlıurfa'da yüz otuz bine yakın vatandaşımızın elini tuttuk, acısına ortak olduk. Hep beraber iyileşmek ve ayağa kalkmak için var gücümüzle çalıştık ve çalışmaya devam ediyoruz. Değerli Şanlıurfalılar, son yirmi yılda Türkiye doğal afetler karşısında kazanılmış derslerle hareket etmektedir. Hükümet olarak afet yönetiminin her aşamasında profesyonel bir kadro ve sistemli bir işleyişle çalışıyoruz. Ayrıca son yirmi yılda Türkiye'deki sosyal hizmet anlayışını keyfi uygulamalarından çıkardık, hak temelli ve arz odaklı bir düzene taşıdık. Bütün şehirlerimize, şehir, şehirlerimize sosyal hizmet merkezleri kurduk. Şanlıurfa'da bulunan on iki sosyal hizmet merkezimizle halkımıza bize doğrudan ulaşabilmesini sağlıyoruz. Onlar bize gelemediğinde biz onların kapılarını çalıyoruz. Hal hatır soruyoruz. Aile Sosyal Destek Programımızda iki bin on yedi yılından bugüne üç yüz otuz beş bine aşkın ailenin misafiri olduk, ihtiyaçlarını karşıladık veya ilgili kurumlarla irtibat kurmalarını sağladık. Ailelerin en kıymetli meyvesi milletimizin göz aydınlığı çocuklarımıza özel düzenlemeler yaptık.
Sosyal ekonomik destek S E P programımızda iki bin on iki yılından bugüne altı bini aşkın çocuk için toplamda altı yüz otuz iki milyon lira kaynak aktardık. Koruyucu Aile ve Evlat Edindirme programımızla kapsayıcılığını artıran Ulaşabilirlik Destek Projesi kapsamında Şanlıurfa Valiliğine altmış yedi bin beş yüz lira ödenek aktardık. Şanlıurfa'da bakım ve rehabilitasyon merkezlerinde yüz elli yedi, özel engelli bakım merkezlerinde iki yüz yetmiş dört engelli vatandaşımız yaşamakta. Bakım kurumlarımızda misafir ettiğimiz vatandaşlarımızla birlikte yaklaşık yirmi bin kişiye evde bakım yardımı sunuyoruz. Bu hizmetimiz için iki bin altı yılından bu yana iki nokta sekiz milyar lira ödenek ayırdık. iki bin iki yılında yirmi dört lira olan engelli ve yaşlı aylığı iki bin yirmi üç Temmuz ayında yaşlar için üç bin üç yüz, iki bin üç yüz kırk sekiz liraya, engelliler için ise iki bin sekiz yüz on bir liraya yükselttik. iki bin yirmi üç Ocak-Haziran döneminde ise otuz altı bini aşkın yaşlımıza dört yüz on sekiz milyon lira, otuz altı bin yüz altmış dokuz engelli ve engelli yakınına üç yüz seksen milyon lira yardım ödemesi yaptık. Kurtuluş Savaşı'ndaki kahramanlıklarıyla unutulmaz bir unvan kazanan Şanlıurfa'mızda yüz seksen beş şehit, üç yüz altmış sekiz gazimiz bulunmaktadır. Ülkemiz için gösterdikleri vefaya teşekkür etmek adına şehit yakını, gazi ve gazi yakını olan toplam iki yüz doksan beş vatandaşımıza istihdam imkanı sunduk. Değerli Şanlıurfalılar, toplumun bütün kesimlerine hitap etmek adına hizmet yelpazemizi her geçen gün genişletiyoruz. Şehrimizdeki on dört Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Vakfı'na son yirmi yılda yirmi beş milyar lira sosyal yardım ödemesi yaptık. Bu yıl Ocak-Haziran döneminde ise yaklaşık iki yüz altmış iki bin haneye dört nokta kırk altı milyar lira destek sağladık. Aynı dönem Türkiye Aile Destek Programı'yla iki yüz otuz bir bin haneye yaklaşık iki yüz on beş milyon liraya yardım aktardık.